Şimdi olaya baştan almak gerekirse bu hazırlanan Karasu ile ilgili proje önemli bir proje. Olması gereken bir proje. Geçmiş dönemde de Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı olarak Belediye Başkanlığı ile birlikte Sanayi Bakanlığı Genel Müdürü Ramazan Bey'e gittik. Böyle bir projenin Karasu'ya kurulması ile ilgili İmarda da Armut Tarla denilen yeri bilenler bilir, 800 dönüm sanayi alanı vardı, küçük sanayi alanı. Orayı planlama ile ilgili bir takım çalışmalar yapıldı ama hepsi kağıt üzerinde kaldı. Bugün de bu kağıt üzerinde bir proje. Bu projenin kağıt üzerinde kalmaması için esnaflarımızın Karasu'nun güzelliğini daha da güzel katmak için, daha da güzel şeyler olması için şehir içindeki doğramacılar, penciler, mobilyacılar ve benzeri imalatçıların tamamının bu tür kampüs olan küçük sanayi sitesine yerleşmesinde fayda var. Biraz önce de Sayın Nadir Bey'in de bahsettiği gibi küçük sanayi sitesiyle yakından uzaktan bir alakası yok. Küçük sanayi sitesi yerinde kalacak diyor ama arkamdakilerin tamamı sanayici esnafı inanmıyor buna. Neden ve sebebi belediye meclisinde Karasu Küçük Sanayi Sitesi alanının 150 dönüm yaklaşık olması münasebetiyle sanayi kooperatifimizin yapılaşmış alanı 60 dönüm. Biz diyoruz ki sanayi sitesinin yapılaşmış 60 dönümü sanayi sitesi alanı olarak kalsın, geriye kalan 60 dönümü belediyemiz hangi tasarrufta kullanmak istiyorsa imarını ona göre yapsın. Bu dosyada bu vesileyle Nadir Bey'e gittiği için bir vesile kendisini buldum, oturdum, görüştüm, konuştum. Dilerim ki bu sanayi esnafına da bu projeyle ilgili bilgi versin. Esnaf tedirgin, esnaf tiken üstünde. Onun içindir ki Nadir Bey, küçük sanayi sitesinin kalkmayacaksa imarı boşa çıkartılarak dosyası yeniden planlanmak üzere size niçin verildi? Bir. İki. Küçük sanayi sitesi 60 dönümlük alanın muhafaza edilerek geriye kalan kısmının konut mu yapılacak, AVM mi yapılacak, herhangi bir iş ve işlem mi yapılacak? Sanayi esnafıyla birden fazla toplantılar yaptık, biz onlara karşı değiliz. İdare mahkemesine de bu süreyle ilgili dava açtık. Davamız da kabul edildi. Dilekçemiz aynen şu. 104 tane esnafımız kooperatif başkanı olarak bana ne derse ben onu yapıyorum. Onun sözcüsüyüm çünkü. Esnafa rağmen bir şey yapmak mümkün değil. Genel Başkan Yardımcımız Ali San Yavuz da geldi, yerinde inceledi. Sayın Başkan ve başkanlara da esnafa rağmen herhangi bir planlama yapmayın. Birlikte yapın talimatını verdi. Bugüne kadar ilk defa böyle bir proje bizim önümüze geldi. Yaklaşık 4 ay oldu.
Onun içindir ki bizim talebimiz küçük sanayi sitesinin 60 dönümlük yapılaşmış kooperatif alanı olan ferdi mülkiyete geçmiş, tapuları verilmiş, mülkiyet hakkı kazanılmış, imar ve iskanları verilmiş olan yerin sanayi sitesi alanı olarak kalması, geriye kalan 90 dönümlük yeri dosya sizde Nadir Bey, istediğiniz gibi planlayın, bizi ilgilendirmiyor. Ancak bitmedi. Çok söylenecek şey var. Bu konu belki de bir vesile oldu. Tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Sanayi esnafının tamamının adına konuşuyorum. Şahsım adına talebim yok. Birden fazla sizden geldikten sonra, yani Ankara'da sizinle görüştükten sonra birden fazla sanayi esnafıyla toplantı yaptık. Sizinle görüşmelerimizi, belediye başkanımızla görüşmelerimizi, meclisteki görüşmeleri, meclis kararını ve mecliste asılan lejant ve haritaları esnafımızın hepsinden bilgisi var. Yani esnafımıza en ufak bir eksiklik olmadan şeffaf olarak anlatıyoruz. Sayın Belediye Başkanımız da şeffaf olarak burada her şeyi sizinle paylaşıyorum diyor ama doğru değil. Küçük sanayi sitesindeki yapılan projeyi bizimle niye paylaşmıyorsun kardeşim? Bu esnaf bunun paylaşılmasını istiyor sizden. Yerinde kalacak. Nasıl kalacak? İmar planındaki yapılaşma yerinde kalması kaydıyla planı askıya almışsın. Yeniden planlıyorsun. Esnafa anlatın bunu. Söylenecek çok şey var ama sizleri fazla sıkmak istemiyorum. Bize bu konuda esnafı rahatlatacak bilgiler istiyorum. Teşekkür ediyorum.